Merhabalar arkadaşlar. Okulda Balık Üretimi kanalımızdan uzun bir aradan sonra yeniden merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlere akvaryumlardaki ışıklandırma olayını anlatacağız. En çok merak edilenlerden konulardan bir tanesidir akvaryum ışıklandırması. Özellikle akvaryum hobisine yeni başlayan kişilerin merak ettiği, akvaryumun ışığı günde kaç saat açık kalmalı, akvaryumlarda hangi tür ışık kullanılmalı, hangi renk ışık kullanılmalı, balıkların ışığa ihtiyacı var mı, ne tür akvaryumlarda bitkili akvaryum, tuzlu su akvaryumu, tatlı su akvaryumu gibi farklı tür akvaryumlarda hangi tür ışıklandırma kullanılmalı gibi konulardan bahsedeceğiz. Şimdi bizim buradaki akvaryumlarımızda iki farklı aydınlatma teknolojisini kullanıyoruz arkadaşlar. Ben bu videoda ikisini de anlatacağım. Bunlar dışında bizim kullanmadığımız daha profesyonel model olanlardan da bahsedeceğim. Deniz akvaryumları için veya bitkili akvaryumlar için olan aydınlatma sistemlerinden de bahsedeceğim. Öncelikle konuya şöyle başlayayım. Balıkların ışığa ihtiyacı var mı? Evet arkadaşlar, balıklar da tıpkı insanlar gibi doğal ortamlarında ya denizde ya gölde yaşayan canlılar. Bunların da gün ışığına ihtiyaçları var doğal ortamlarında. Tabii biz hobiciler olarak balık beslerken yapmaya çalıştığımız balıklara doğal ortamlarına en yakın ortamı sağlayabilmek. Bu yüzden akvaryumlarımızın içinde mutlaka bir aydınlatma da kullanıyoruz. Ama aydınlatma kullanırken dikkat etmemiz gereken birçok nokta var. O yüzden bu videoyu dikkatlice takip etmenizi öneriyorum. Şimdi en sık merak edilen konulardan bir tanesi şu arkadaşlar. Akvaryumun ışığı günde kaç saat açık kalmalı? yirmi dört saat açık kalırsa bir zararı var mı? Veya geceleri mi açık bırakayım veya gündüzleri mi açık bırakayım gibi birçok konuda balık beslemeye yeni başlayan arkadaşlar tereddüt yaşıyorlar. Şöyle diyelim arkadaşlar, nasıl insanlar gündüz aydınlıkta ışığa ihtiyaç duyuyor, gece karanlıkta uyurken de ışıkları kapatıyorsa aynı şekilde balıkların da arkadaşlar gece ve gündüz farkını ayırt etmeleri gerekiyor. O yüzden öncelikle ilk söyleyeceğimiz bu videoda ne tür akvaryum olursa olsun yirmi dört saat akvaryumun ışığını açık bırakmamamız gerekiyor kesinlikle. Peki eğer e, akvaryumumuz e, gün ışığını oldukça fazla alan e, bir yerde duruyorsa, e, bir camın kenarında duruyorsa o zaman akvaryum aydınlatmasına e, gerek var mı? Arkadaşlar bunun e, şöyle bir zararı var.
Güneş ışığı akvaryumun içine direkt vurduğu zaman e, bunun en büyük zararı bize e, akvaryumumuzun e, yosun tutmaya başlaması olacaktır. E, bazı akvaryumlarda e, görürsünüz, e, kendi akvaryumunuzda da olmaya başladıysa e, bunun e, en büyük sebeplerinden bir tanesi direkt gelen e, güneş ışığıdır. Akvaryumların özellikle e, köşeleri oldukça e, fazla yosun tutmaya başlar veya akvaryumun e, içindeki dekorlarınızın e, üstleri e, oldukça fazla e, yosun tutmaya başlar. O yüzden akvaryumumuzu mümkün olduğunca direkt güneş ışığı almayan e, bir yerde kurmanızı tavsiye ediyoruz. E, hal böyle olunca da e, akvaryumda bir ışıklandırma, ekstradan bir ışıklandırma açmamız e, gerekiyor. E, bunun için de arkadaşlar e, farklı farklı birkaç e, yöntem var dedik. E, kullanılan en mantıklı, e, en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi e, led ışıklandırma e, yöntemi. İkincisi de e, floresan e, aydınlatma yöntemi. Şimdi e, biz bugün e, ikisini anlatacağız. Bizim buradaki akvaryumumuzda e, led aydınlatma kullanıyoruz arkadaşlar. E, buradaki akvaryumumuzda da floresan kullanıyoruz. E, bunlar dışında e, daha profesyonel olan e, armatürler var arkadaşlar. E, bitkili akvaryumlar için e, kullanılan veya deniz akvaryumları için e, kullanılan aydınlatma armatürleri var. Bunların e, fiyatları e, bu bizim kullandıklarımıza göre oldukça pahalı oluyor. Örneğin deniz akvaryumları için kullanılan e, Aquaref e, marka olan Aquaref Pro e, marka aydınlatmalar mevcut. E, bunların e, fiyatları iki bin lira, üç bin lira. E, en son çıkan Aquaref Pro dört e, modelleri var. E, onların fiyatları üç bin sekiz yüz lira e, civarında değişiyor. Ve bu e, bir armatürün fiyatı. Eğer deniz akvaryumunuz e, büyükse, e, bir metrelik, iki metrelikse bunlardan birkaç tane e, kurmanız e, gerekiyor. Bu balıklara, deniz akvaryumundaki balıklar oldukça hassas balıklar olduğu için gerçek e, ortamlarındaki, doğal yaşamlarındaki ışığı e, direkt vermeyi e, sağlıyor. Yani ona yakın bir ışık vermeyi e, sağlıyor, öyle diyelim. Şimdi aydınlatmada arkadaşlar e, en çok dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi e, ışığın şiddeti. Işığın şiddetini biz e, lümen e, cinsinden ölçüyoruz. E, normalde biz e, alırken arkadaşlar e, bir ampul alırken veya bir floresan alırken e, üstünde watt e, yazar. Watt cinsinden e, kırk beş wattlık, altmış wattlık veya e, ledler için sekiz wattlık, on dört wattlık e, güçleri vardır. Buradaki gösterdiği e, watt değeri arkadaşlar e, ışıklandırmanın, aydınlatmanın e, saatteki yakacağı elektrik tutarını gösteriyor. Yani bizim e, balıklarımıza, akvaryumumuza vereceği ışık miktarını göstermiyor. Doğru orantılı mıdır? E, watt büyüdükçe lümen artar mı? Aynı e, ışıklandırma türü için evet, e, doğru orantılıdır. Ama e, farklı teknolojiler için, örneğin led teknolojisinde e, on dört wattlık Bir e, led e, şerit ledle alacağınız ışık şiddeti, lümen şiddeti yaklaşık e, dört yüz altı yüz lümen e, arasında olabiliyorken e, bunu floresan e, aydınlatma kullanırken e, altmış wattlık bir floresanda aynı e, lümen şiddetinde ışık alabiliyorsunuz. E, bu detaylardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle R G B'den bahsedelim. E, R G B dediğimiz arkadaşlar bizim İngilizce'deki ana renklerin e, baş harflerinden oluşmuş. E, nedir? E, red, e, kırmızı, green, yeşil, e, blue, mavi. E, bu üç e, rengin baş harflerinden oluşmuş e, ledlere verilen isim e, R G B led. Bunlar fiyatları e, pahalı olmayan, e, kumandasıyla birlikte şu şekilde e, gösterelim. E, kontrol kumandasıyla birlikte, adaptörüyle birlikte e, on metrelik, beş metrelik e, led şerit ledlerin fiyatları arkadaşlar e, seksen yüz lira arasına, yüz yirmi lira civarında bulabiliyorsunuz. Daha uygun fiyatları da bunları bulabilirsiniz ama burada en önemli dikkat etmeniz gereken bir husus var arkadaşlar. E, bu da R G B şerit ledin silikonlu olup olmaması. Piyasada satılan e, kırk lira elli lira e, civarında R G B şerit ledler de mevcut. E, yine aynı şekilde kumandası var, adaptörü var, hepsi bir kit halinde satılıyor. Fiyatları ucuz ama silikonsuz olması bizim akvaryumumuzda arkadaşlar ledleri kullanırken ne kadar e, sudan uzak da olsa e, sonuçta nemli bir ortam e, oluşuyor. Suyun buharlaşıyor veya e, suyun içine yanlışlıkla girebiliyor. Yapışkanları e, zamanla gevşeyebiliyor. O yüzden R G B şerit led alırken arkadaşlar en çok dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi e, silikonlu olup olmaması. Silikonlu olmasını mutlaka tavsiye ediyoruz. Bu şekilde bir tane kumanda veriliyor arkadaşlar. Kendiniz çok kolay e, yapıp e, monte edebilirsiniz. E, burada gördüğünüz e, şekilde biz e, yukarıya kendi içinde çıkan yapışkanları var. E, çift taraflı yapışkan. Onunla e, yapıştırdık ama belli bir süre sonra e, duvarın e, pürüzünden de kaynaklı e, düşmeler oluyor. O yüzden kendiniz bir sıvı yapıştırıcıyla veya e, daha kuvvetli bir çift taraflı yapıştırıcıyla akvaryumun üstüne böyle yaklaşık on on beş santim e, yukarıya çalışma alanınızı da hesaplayarak yapıştırabilirsiniz. Veya akvaryumunuzun kapağı varsa kapağın üst tarafına aynı şekilde e, yapıştırabilirsiniz R G B şerit ledleri. Bunlar zaten belli yerlerde e, kesmenize olanak sağlayan, yani akvaryumunuzun boyutu ne kadar uzunsa ona göre e, koparıp e, aynı şekilde çalıştırmaya devam ediyorsunuz. Veya e, bizim biz burada S şeklinde yapıştırdık. Böyle değil de e, bir sıra, iki sıra, üç sıra e, yapıştırabilirsiniz. Zaten kumandanın üstünde arkadaşlar e, ışığın şiddeti ayarlanıyor. Biraz önceki bahsettiğimiz e, lümen şiddetini biz e, ışığı şu şekilde ayarlayabiliyoruz. Örneğin lümen şiddetini ben e, şu anda düşürüyorum.
Gördüğünüz gibi evet, bayağı bir düşürdüm. Sıfırlanmıyor. Ee, ışıktan da takip edebilirsiniz. Ee, suyun parlaklığından da takip edebilirsiniz. Şu anda lümen şiddeti e, oldukça en düşük seviyeye e, getirdim. E, rengini değiştirelim. Sonra tekrardan arttıralım. E, mavi renge getirdim. Veya kırmızı renge getireyim. Şimdi e, lümen şiddetini tekrardan arttırdığımda arkadaşlar aradaki parlaklık farkını oldukça net bir şekilde görebiliyoruz. E, bu kumandalar arkadaşlar oldukça e, güzel, eğlenceli e, kullanımı. Ben e, odanın ışığını da yakayım, o şekilde e, devam edeyim. E, videoya karanlıkta başladım. E, ışıklandırma, aydınlanmayı daha net e, görelim diye. E, kumandaların kullanımı da oldukça e, basit ve e, eğlenceli. Üstünde e, renkler e, var. Aynı renkte tuşlar. E, hangisine e, basarsak ona göre akvaryumumuzun rengi e, değişiyor. Veya e, şu şekilde e, kendi otomatik e, değişecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ama bunu çok tavsiye etmiyoruz. E, balıkların e, dikkatini dağıtabilir, e, öyle diyelim. Ya da bunun e, şu şekilde e, yavaş yavaş değişen e, modları mevcut. Sarıdan e, yeşile geçiyor e, şu anda. Yeşilden maviye geçecek sanırım. Evet, yeşilden maviye geçiyor. Bu şekilde e, kendi değişiyor. Lümen şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Kendiniz kurulumunu e, çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. E, fiyatları da dediğimiz gibi e, maksimum e, yüz lira yüz yirmi lira civarına internetten kendiniz e, satın alıp e, montajını yapabilirsiniz. E, R G B şerit ledlerin e, durumu böyle. Burada arkadaşlar e, önümüzde bir tane e, zaman ayarlı priz var. E, bundan da bahsedelim diğerine geçmeden önce. Şimdi akvaryum ışığı arkadaşlar dedik ki videomuzun başında e, yirmi dört saat açık kalmamalı. Balıkların gece gündüz farkını e, ayırt etmeleri önemli dedik. E, bunu sürekli takip edemeyebiliyoruz. E, her gün sabah kalkınca uyanınca e, akvaryumun ışığını aç, e, açmak, e, ge-, akşam olduğunda yatarken tekrardan kapatmak e, unutabiliriz veya evde olmayabiliriz. E, evde olmadığımız zaman ışık e, tüm gece boyunca açık kalması balıkların rahatsız olmasına e, sebebiyet verecektir. O yüzden bu şekilde zaman ayarlı bir tane priz kullanmanızı öneririz. Zaman ayarlı prizler arkadaşlar oldukça ucuz e, fiyatları bu arada. Yani maksimum e, yirmi yirmi beş T L e, civarında e, bu prizi alabilirsiniz. Herhangi bir elektrikçide mutlaka vardır e, ya da internetten getirtebilirsiniz. E, zaman ayarlaması da oldukça e, basit. E, saatini üstünde e, birden yirmi dörde kadar e, saatler, rakamlar var arkadaşlar. Ona göre hangi saatler arasında yanmasını istiyorsanız o bölümleri e, bastırıyorsunuz. O bölüme geldiğinde e, elektrik akımı geliyor.
Diğer bölümlere geldiğinde, bastırmadığınız bölümlere geldiği zaman da elektriği kesiyor. Bizim mesela e, bu şu anda bakıyorum kaça ayarlamışız en son. Sabah yedi, hatta yediyi on geçeye ayarlamışız. Tam e, okulda dersler başladığı zaman e, akvaryumun ışıkları e, yanıyor. Akşam da on dokuz otuza ayarlamışız. Okul bittiği zaman e, ışıkları kapanıyor. Yani biz e, burada olduğumuz sürece arkadaşlar e, akvaryumumuzu e, gördüğümüz sürece ışıklarının e, açık olmasını e, istemişiz. E, gündüz e, buraya çok fazla ışık e, gelmiyor. Duvar akvaryumu şeklinde dizayn ettiğimiz için. Biz burada kendimiz aydınlatmasını e, bu şekilde yapıyoruz. Tüm gün e, ışıkları açık kalıyor. Tüm gece de ışıkları kapalı oluyor. Bu arada e, floresan ledlere, e, floresan lambalara geçmeden önce arkadaşlar bir noktayı burada belirteceğim. E, bu R G B ledlerdeki beyaz ışık arkadaşlar. Beyaz ışık e, bu videoda da şu anda da görebileceğiniz üzere e, balıkların gerçek renklerini görmemizi sağlayan e, en güzel ışık e, beyaz ışık. E, ama beyaz ışık arkadaşlar R G B şerit led alırken e, beyaz ışık içinde e, genellikle olmaz. Renklerin arasında yazmaz. Neden? E, beyaz ışık çünkü e, bütün ışın, ışıkların e, karışımı olduğu için. Yani biz kumandadan e, beyaz tuşuna bastığımızda e, şerit led teknolojisinde, R G B teknolojisindeki bütün e, renkler aynı anda açılıyor. E, sarı, mavi, e, yeşil, kırmızı renkler, özür dilerim. Hepsi aynı anda açılıyor ve bu bize beyaz bir ışık e, görmemizi e, sağlıyor. Diğer türlü e, yeşil, e, mavi ve kırmızı dışındaki ara renklerden birine bastığımızda mesela e, mora bastım arkadaşlar. E, şu anda bizim e, kırmızı rengimiz e, biraz daha e, fazla, mavi rengimiz biraz daha aç. E, o içindeki e, ufak çipler sayesinde bunu ayarlıyor. Beyaz ışık dediğim gibi e, olmaz, e, açıklamalarında da yazmayabilir ama bütün ışıkların karışımı beyaz ışıktır. Zaten kumandada da W e, şeklinde bir e, beyaz tuş var. E, white rengini buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdi hop, yakaladım. Floresandan bahsedelim arkadaşlar. Floresan şu şekilde. Bu akvaryumda arkadaşlar e, hazır akvaryumun kendi e, floresanı var. E, floresanlar iki türlü arkadaşlar. Bir akvaryumun üstünde e, aynı bizim e, taktığımız ledler gibi olan versiyonları, bu şekilde kapağına monte edilen versiyonları var. Bir de akvaryumun içine suya dayanıklı e, dediğimiz akvaryumun içine takılan e, versiyonları var arkadaşlar. E, bu versiyonu da suyun içinde çalışan e, modelleri de E, satılıyor. E, oldukça e, popüler. Akvaryumculara gittiğinizde bunları da bulabilirsiniz. Ama biz e, bunları önermiyoruz arkadaşlar. Bundansa suyun içine takılan versiyonlarındansa e, üst tarafta e, kapakta olan aydınlatmalar e, oldukça e, kullanışlı diyelim. Sonuç olarak floresan e, lambalarda, led lambalarda belli bir elektrik e, voltajıyla çalışıyor arkadaşlar. Floresanların e, çalıştığı elektrik voltu daha e, yüksek. Şu anda bu e, hiçbir e, adaptör yok. Direkt olarak iki yüz yirmi voltla çalışıyor arkadaşlar. E, Allah korusun bu suyun içine böyle bir akım gelmesi e, balıkların hepsinin e, birden ölmesine neden olur. E, bu yüzden suyun içinde çalışan floresanlar tabii ki korumalı, silikonla e, sağlamlaştırılmış e, oluyorlar. Su geçirmez e, oluyorlar kesinlikle. E, ama zamanla e, yıllarca kullandığınızda e, aşınmalar olabiliyor bu silikonlarda. E, içine birkaç damla su girmesi bile e, oldukça e, büyük tehlikelere neden olabiliyor. O yüzden e, bu floresan e, türlerinden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunların fiyatları da e, oldukça ucuz. Ama bunlarda e, şöyle bir dezavantaj var. E, renk değiştirme e, durumu yok. Yani buradaki bizim e, ışığımız beyaz ışık. E, bu akvaryumun ışığı e, hep beyaz olarak kalıyor. Ha, beyaz ışık e, güzel bir ışık. Ama e, sarı alırsanız sürekli sarı kalması iyi midir? E, tercih meselesidir. Balıklar açısından da arkadaşlar beyaz ışık bu arada oldukça e, faydalı bir ışıktır. E, şimdi floresanlarda arkadaşlar e, led teknolojisi olan floresanlar da var, kumandalı. E, bu arada onu da söylemeden e, geçmeyelim. Sonra demeyin videoda siz yok dediniz ama e, satılıyor diye. E, aynı floresanın içinde arkadaşlar e, led şeritli e, yerleştirmişler. Siz e, floresan şeklinde onu alıyorsunuz, e, montajını yapıyorsunuz. Ama içinde e, ledler var. Ledler bildiğiniz üzere e, artık ev aydınlatmalarında vesaire oldukça fazla kullanılıyor. Sebebi e, düşük e, wattlı olması ve yüksek e, lümende ışık vermesi. Bu sayede elektrik faturası da e, az gelmiş oluyor e, led aydınlatmalarda. Floresanın arkadaşlar fiyatları da şu gördüğünüz e, floresan altmış santim uzunluğunda e, bir floresan. altmış santimlik floresan, akvaryum floresanlarını yaklaşık e, kırk beş elli lira e, civarında alabilirsiniz. E, daha pahalı olanları da var arkadaşlar. E, bu aydınlatma teknolojisinde, floresanlarda da. Özellikle bunlar arkadaşlar bitkili akvaryumlarda e, çok kullanılıyor, tercih ediliyor. E, bitkili akvaryumlarda bildiğiniz gibi akvaryumun içinde e, bitki yetiştiriyorsak eğer biz e, Bu bitkilerin fotosentez yapması gerekiyor. Yani e, normal e, bitkiler gündelik hayatlarında e, nasıl güneş ışığına ihtiyaç duyuyorsa akvaryumun ışığın içinde de yaşamak için bir ışığa ihtiyaç duyacaklar. O yüzden biraz daha e, profesyonel sistemler e, var arkadaşlar. E, bu e, bitkili akvaryumlarda da arkadaşlar e, kullanılan e, sistemlerin fiyatları altı yüz lira, yedi yüz lira e, civarında e, değişiyor. E, ama basit bir bitki besleyeceksiniz. Akvaryumunuzdaki karbondioksit e, ayarını da yaptıysanız e, o zaman e, normal e, led e, lambalarla da e, bitkili akvaryum e, kurabilirsiniz. E, ya da normal balık beslediğiniz akvaryumun içindeki yetiştireceğiniz bitkileri e, kullanabilirsiniz. Başka arkadaşlar e, bakıyorum, e, notlarıma da bakayım. E, anlatmadığım, e, atladığım bir şey e, var mı? Evet, e, R G B şerit ledlerin floresan e, silikonlu olmasının gerektiğini önerdik. E, bir toparlama yapayım. E, floresanın arkadaşlar e, su içinde değil üstünde çalışanları e, daha mantıklıdır e, dedik. E, geceleri akvaryumumuzun ışığı e, kapalı kalsın e, dedik. Ha, bir de şundan bahsedeyim. Bizim bir e, videomuz vardı. E, yumurtlama için uygun ortam diye. Biz zaman zaman arkadaşlar sarı prenses e, balığı besliyoruz burada. E, ciklet balığı. E, Malawi cikletleri iki ayda bir yumurtlama dönemine giriyorlar arkadaşlar. iki aylık süreyi az çok artık biliyoruz, e, tahmin ediyoruz. O süre geldiğinde arkadaşlar biz e, akvaryumumuzun e, ışığını e, şu şekilde e, pembe bir ışığa alıyoruz. E, lümen şiddetini de en düşük e, dereceye indiriyoruz arkadaşlar. Şöyle indireyim. Işığımızı da kapatayım. Şu şekilde diğer akvaryumun ışığı da şu anda açık olduğu için biraz daha aydınlık. Tabii e, dışarıdan da ışık geliyor. E, gece arkadaşlar e, bu şekilde bırakıyoruz e, akvaryumun aydınlatmasını. E, ya da e, sarı ışığı alıp e, bu şekilde bırakıyoruz. E, ne kadar süreyle bırakıyoruz bunu? iki üç gece e, üst üste bu şekilde bırakıyoruz. Gündüz normal ışıkta bırakıyoruz. Gece işi ise e, düşük şiddetteki, e, düşük lümendeki ışıkta bırakıyoruz. E, bu ışıkta balıkların e, çiftleşmesinin e, daha e, fazla olduğunu e, düşünüyoruz. Tabii bu e, sadece bizim e, tahminimiz. Ha, denk de geliyor e, belki. Her ay e, yumurtlama dönemlerinde e, diğer videolarımızdan e, izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bizim her ay mutlaka yedi sekiz tane e, balığımız e, yumurta alıyor ağzına. E, sürekli e, yavru alıyoruz bu şekilde.
E, akvaryum ışıklandırması ile ilgili e, anlatacaklarımız e, bu kadar arkadaşlar. Eğer e, anlattıklarımızla ilgili sormak istediğiniz bir şey olursa e, veya bunlar dışında merak ettiğiniz bir konu olursa videomuzun e, yorum kısmında e, bize sorabilirsiniz. E, memnuniyetle e, cevap veririz. E, videomuzu beğenmeyi, sayfamızı takip etmeyi unutmayınız. E, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.